37. haftasında ligin Galatasaray deplasmanda Göztepe'ye konuk oldu. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray şampiyonluğunu ilan etse de ligin son bölümünü kayıpsız geçmeyi hedefliyordu. Göztepe ise son maçta Çaykur Rizespor'a karşı deplasmanda aldığı 6-3'lük yenilginin izlerini silme peşindeydi. İdeal 11'inden 7 oyuncu yoktu İzmir'de. Kimlerdi bunlar? Muslera, Abdülkerim, Osimhen, Yunus, Barış, Torreira, Sara. Muslera ve Sara sarı kart cezalısıydı. Evet kral. Özellikle tekrar söyleyeceğiz. Bugünkü maçları da hemen söyleyeyim ben buradan. İzin olursa Eyüpspor 2, Antalyaspor 1, Göztepe 0, Galatasaray 2, Gaziantep FK 2, Kasımpaşa 2. Evet kral. İlk önce şunlara bir bakalım. Son 5 maçlarda 5 maçlarında neler yapmış Galatasaray ve Göztepe takımı. Evet, Göztepe 2 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik. Galatasaray bütün maçlarını kazanmış kral. Ardından her iki takımın kendi arasında yaptığı maçlara bakalım. 5 maçın 5'ini de Galatasaray kazanıyor. Zaten arada büyük bir kadro farkı var. İnanılmaz derecede yüksek bir fark var. 13 gole 6 gol ile karşılık vermiş Göztepe takımı. Bir sonraki istatistiğimiz ise ligdeki 1. ile 8.'nin maçıydı. 87 gol atmış, 31 gol yemiş Galatasaray. 57 atmış, 47 yemiş bir Göztepe'ye karşı mücadele etti. Evet kral, takım dizilişleri geldi sahaya, ekrana ve ardından Galatasaray'ın işte bugün Göztepe'nin 11'i pardon. Göztepe Kaledeniz üçlü defans olarak 3-5-2 oynadılar. Üçlü dizilişte Bokela, Heliton, Koray, önlerinde Ogün, Tiyaniç, Ahmet, Deniz, Nelson ve önde Kubilay'la Romulo. Hemen Galatasaray'ın 11'ine bir bakalım. Onlarınkine de bir bakalım. Evet kral, o da geldi. Galatasaray'ın kadrosu kalede Günay ki bana göre günün en etkili ismiydi. Birçok pozisyonda ve istatistikte Göztepe üstün olmasına rağmen Günay bugün kalesini kapattı gole. Geri dörtlü Kaan Sanchez, Cuesta, Jakobs, önlerinde Berkan, Kerem, önlerinde Frankowski, Mertens, Ahmet ve en önde Morata. Maçın hakemi Batuhan Kolak'tı sevgili kral. İlk yarısında tamamen Göztepe'nin hakim olduğu pozisyon bulduğu maçın bu 70. dakika duran toptan yine Galatasaray golü buldu. Kaan Ayhan skoru 1-0 yaptı. Ne diyorsun kral? İlk şut, daha doğrusu ilk isabetli şut ve gol.
Yücel, sen de aktardın. 7 oyuncu eksik. Artı farklı bir kadro var. Artı Göztepe'nin üstünlüğü var ama gerçekten yedekte olmasına rağmen Muslera'dan çok şeyler öğrenen Günay var. Günay gerçekten harika işler yapıyor. Bu akşamın yıldızı dersek eksik söylemiş oluruz. Gecenin yıldızı olsun. Vallahi ben ayrı bir keyif alıyorum. Çok atletik, çok böyle maçı izleyen, maçı kontrol altında gözlemleyen bir yapısı var. Vallahi birinci kalecide olmaması için hiçbir neden yok. Acayip bir güven veriyor. Ben bunu söylüyorum. Bir golcü olarak, eski bir golcü olarak ve kalecilik de yapmıştım zamanında. Gökay güzel işlere imza attı. Hem bu gece hem Muslera'nın olmadığı zaman. Muslera'ya da teşekkür ederiz. Yedek kalecisi vallahi Günay, yedek kalecisi, evet.
Günay. Günay, Günay Güvenç.
Evet, yedek kalecisi Günay'ı da iyi hazırlamış. İyi güzel işler yani yaptırmış. Yedekte olmasına rağmen Günay iyi çalışmış. Muslera'ya örnek almış zannediyorsam, başkası örnek alınamaz zaten. Türkiye Ligi'nin en iyi kalecisinden birisi. İlk sıradaki kalecisi. Kabul edelim. Türkiye bu gerçeği kabul ediyor. Galatasaray'da da bu gerçek var. Ama Günay da hak etti. Formayı kaptı. Bundan sonraki maçlarda, yani bir sonrakinde de yine Günay'ın oynaması beni çok daha mutlu eder. Hem de eğer tabii ki Muslera bu sene kalmayacaksa. Kalacaksa da haftaya bir veda maçı olabilir. Bir ona da bir şov hazırlanıyordur mutlaka. Öyle düşünüyorum. Yakışır da ama bir sene daha kalabilir. Bir sene daha oynayabilen o yapıya, o güce, o kaliteye sahip bir kaleci Muslera kalmasında fayda var diyorum ama tabii ailevi sorunlar çok önemli. Ailesi dönmek istiyor. Burada Muslera ne yapacak? Tabii ki ailesinin dediğini yapacaktır diye düşünüyorum ama para, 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 paranın sesi, paranın havası, paranın kokusu çok önemlidir.
Evet kral.
Parayı da kazanacaktır. Bir sene daha kalması için bence güzel şeylere imza atacak diye düşünüyorum. Kalacaktır diye düşünüyorum. Hadi hayırlısı olsun diyorum.
Kral.